Enver, bir şey soracağım ama kızma.
Yine neye takıldın?
Ya bu Seniha'nın babasının ölümünde senin bir payın var mı acaba? Yani kesin Mediha yapmıştır da acaba böyle bir destek oldun mu?
Nereden çıkardın şimdi bunu?
Tedbirli olmak lazım diye söylüyorum.
Serhoş.
Mediha bu yani, güven olmaz ona. Sonra senin başını yakar falan.
Asıl ben onları yakarım. Sen rahat ol. Türkan'cığım öyle şeyleri kafana takma.
Rafımdan mı çaldın?
Bir şey.
<laughs>
Çalpala. Öyle mi?
Hmm,
Enver'in işin içinde olduğundan bizim bir şüphemiz yok zaten. Birlikte yaptınız.
Enver geçmişte olan
Oo.
Vallahi internete koyarım bak sizi.
Abi büyük kayboldu ya.
İnkar ediyordun Enver'in yanında.
Koy.
Reddediyordun.
<laughs>
Zaten yapmadığın şey değil.
Beni buna siz zorladınız. Yoksa meraklı değilim Enver'e.
Sinsi sinsi açıyor.
Bunlar
Herif katil sonuçta.
Kimle konuşuyorsa.
Ama şaka değil.
iyice parkı sahiplendiler.
İlk değil derken.
Kimler?
Bir sürü, bir sürü meyve dikmişler buraya bak.
Kim bunlar?
Bunlar.
Nusret'in babası. Babam yani.
Diksinler.
Gerçi meyveden zarar
Ne olacak?
Onur gibi adamdı, evet.
gelmez mi?
Hapse bu yüzden girdi.
Ne demek istiyorsun sen?
Manyak olanlara zarar geliyor mu?
O kendini asmadı Nusret.
Sinek yapar.
Enver öldürdü onu. Sonra da intihar süsü verdi.
Ne diyorsun sen Halit? Her şey bitti, şimdi bu yalanı mı atıyorsun ortaya?
Abin haklı.
Şimdi abim mi oldu?
Bak Nusret, beni dinle. Ben Orhan'ı herkesten daha iyi tanıyorum. İstersen annene sor.
TikTok bende nerede ya?
O intihar edecek biri değildi.
Yaptık ya TikTok sana.
Ne olursa olsun yatar çıkar yanınıza gelirdi.
Ben hiç bakmıyorum ki. Şimdi önüme düştü.
Diyelim ki öyle. Siz buna rağmen o herifin yanında mı
Tıkla.
Ay, hiç işim olmaz.
oldunuz?
Tamam, sakin ol. Bir dakika, bir dakika. Bunu kanıtlayacak ne var sizin elinizde? Nasıl bu kadar eminsiniz?
Aptal aptal.
Geçmişe dair bir kanıtım yok. Benim savcının ağzından kaçırdı, ben de öyle.
Arızaların dolu olduğu bir yer bana göre.
Sana ne lazım?
Hiç. Bana lazım değil.
Ama Cemal'i öldürdüğüne dair kanıtımız var.
Nasıl?
Enver'in çalışma odasında bir bilgisayar var.
Yersin koyarsın.
Çekmecelerden bir tanesinde. İçinde cinayet anına ait bir video var. Eğer onu alırsanız işi biter.
Siz nereden biliyorsunuz o bilgisayarın orada olduğunu?
Bize izletti çünkü.
Elim hoş geldin. Merhaba.
Çok açıkmış.
Kazım seni arıyormuş. Yayında söyledi az önce.
Görüyor musun?
Öyle mi? Ha, tamam. Tamam bakarım ararım birazdan.
Bizim bu bütün bu konuşmalarımızı açmış mı?
Ne diyorsun?
He?
Manyak ya.
Ha?
Zerre kadar inanmıyorum.
Ne?
Bize bir tuzak kuruyorlar belli.
Yok yok. Daha yeni açtım ben.
Kızım, bir yandan da düşününce Enver'i satıyor olabilirler yani.
İnşallah Önder.
Bir gün bulacağız papazı da bakalım ne zaman gelip gelecek.
Evet ama emin olmak lazım. Yani ortalığı ayağa kaldırmadan önce en azından doğru söylüyorlar mı bilmemiz gerek.
Adama yer mekan beğendiremiyoruz ya.
Efendim? Türkan, senden bir şey isteyeceğim çok acil. Acil. Şimdi dikkatimi çekti. Neymiş söyle. Enver'in çalışma odasına git hemen. Tamam, oradan beni görüntüle. Tamam.
Sence doğru mu bu? Yani babamı öldürüp intihar süsü vermesi.
Enver bu. Ondan bahsediyoruz. Her şeyi yapabilir. Ayrıca senin bana babanla ilgili anlattıkların. Sana böyle bir şey yaşatmak istemezdi. Ben eminim.
Benim de çözemediğim tek şey buydu aslında. Bir türlü içime sindiremediğim, yakıştıramadığım şey buydu.
Belediye kadrosu.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil gerçekten.
Çıkıyor vallahi.
Kod adı Tellak. Şerif Lord hoş geldin. Hoş geldin. Şerif. Şerif senin gerçek ismin ne? Senin gerçek ismin ne? Ankara Delisi. Hoş geldin.
Oh. Kaç kişi olduğunu göremiyorum. Şu anda kaç kişi var yayında? Yayında kaç kişi var? Ama gecikme var. Öyle mi? 15 kişi var. He. Abim yayın donuyor. Bir dakika.